Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün yanımda karşımda var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün Stumble Guys oynuyoruz. Önce bunları açıyoruz.
Tabii ki de.
Allah'ım.
Olmazsa olmazımız bunlar tabii ki de.
Arkadaşlar bugün dört ders bedenimiz vardı. <laughs> Ayağım yarıldı. Bir de oh beleş.
Allah'ım üç tek tek.
Ayağım gitti. Bir de ben eve yürüyerek geldim. Öf, öldüm resmen.
Abi
Ayağım, ayağım şu anda yok bu arada, <laughs> hissetmiyorum. Ayağım kökten yok yani.
üç.
Neyse.
Ah tamam.
Ne çıktı lan sana?
Poh.
Bana da po.
Dur ben şundan bir tane açayım.
Uy, mücevherlere bak.
Uy.
S. Bakayım on beş mi? P.
Aynen S.
Neyse arkadaşlar, biz bir kombin yapıp maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maçımızı arıyor.
Yani.
Yani e ne düşünüyorsun? Ne çıkacak? Evet.
Kıyas.
Hıyar çıktı. Bak finalde lavlı haritayı ver, vermesin. Ne yapıyorsa yapsın. Patladı. Lan oğlum. Oy oy oy. Büyük çekişme var.
Benimki money değil. Hem money money.
Money money. Yeah.
Money. Money money.
Benim arkamda alev çıkıyor. Of, Efe'yi yatırdık. Lan oğlum bana nasıl girdi?
Ah.
Bin kişi arasından bana ben öl geçemedim. <laughs> Oy. Lan oğlum ben nasıl düşüyorum ya? Çıldıracağım ha. Hadi oğlum. Hadi lütfen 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 lütfen.
Kaybettik.
Kaybetmedik oğlum, geçtik.
Lütfen lütfen.
Of tamam geçtik.
Hadi.
Sıkıntı yok. Sen kaybettin.
Hadi. Hayır ya, hayır ya.
Ağla ağla ağla. Sen kaybettin. Ağla. Bak şimdi ben de eğleneceğim. Çok yaşamam.
<laughs>
Aga senin kaç günün var lan?
Yüz, on, yüz on.
İyi maşallah. İyi iyi. E okullar nasıl gidiyor gençler? Oy oy tamam, bak şimdi abin professional oynayışını yapacak böyle. Bak şimdi Pro mod online bak.
İzliyoruz.
Evet. Hop. Bu yattı. Bu da yattı. Bu da yattı. Buradan bak internet kesilmezse var ya, öf mük oynayacağım şimdi. Lan anasını.
Evet. Evet.
Lütfen işte tamam sıçtık.
Evet. Evet.
Tamam, sıkıntı yok.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Hmm.
Hmm.
Mis mis. Koş koş koş, treni kaçıracağız.
Hmm.
Hop su.
Bak.
Hmm. Hmm.
Anasının.
Hmm.
Anas. Gözü gözü maşallah. Hey maşallah var mı böyle? Evet. Diğer turda görüşürüz. Başlattım. Başlattım.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar adamlar yani beni geçittirmedi ya da ben faillemeseydim, yani o taktikler falan yapabilseydim, faillemeseydim net geçerdim. Sonda da takıldık. Neyse. Olur olur, heyecan heyecan.
Sonunda bu arada iki defa düşme sağladı.
Aynen net o. Oğlum normalde de alırdım. Çok failledim.
Ama hiç aha, yani taktikleri yaparken fena failledim.
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar on saniye sonra otuz saniye sonra maçımıza hoş geldiniz.
Bak şimdi speedrun yapıyoruz.
Dı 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 dı.
Yapamıyormuşuz.
Ve havalı müzik koy.
Bayağı koyduk.
Hop, havalı müzik. Go, başla. Dıdım dım. Dım ben.
Evet yapamadım.
Dıdım dım dıdım.
Evet sıçtım ben. Ben hiçbir şey yapamadım.
Dım dım.
Ben hiçbir şey yapamadım, oynayamadım bile.
Dım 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 dım.
Bu turu sayma aga, ben çıkarım. Bak burada geçemezsem valla fena oturur ağlarım.
Dım dım. Ay.
Geçemedim lan. Geçtim geçtim. Uf. Neyse arkadaşlar, diğer tur görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yarı final. Ay yarı turdayız. Yarın. Evet. Yarı tur mu yarı final mi? Bu konuyu tartışırız. Yarı final değil mi?
Aha.
Yarı finaldeyiz.
Yarı final.
As ben kaybettim.
Ben kazandım.
Ben kaybettim aga. Saymam. Oynamıyorum. Çıktım.
Abi bak, ben bitirdiğim an tablete fokus.
Ne tablete fokus. Ben direkt her şeye fokus atıyorum. Bak şimdi sessiz oynuyorum. Bak şimdi odaklanacağım. Evet, odaklanmış halim.
Bayağı odaklandım.
Evet bayağı odaklandım lan oğlum, bunlar ne yapıyor burada? Uy. Uy. Bum. Neredesin lan?
Bomba da bomba. A K. Bomba da bomba. Bum bum bum. Bomba da bomba.
Koş koş.
Bum bum bum.
Sus konuşma. Allah rızası için. Ekranın ışığı kapandı bak. Of. Adamların kafasına basa basa. Helal lan Efe, çok iyiyiz. Neresi?
Orta.
Orta.
Orta orta.
Evet.
Ya ne tahmin değil o opleme.
Tamam. Of S. Basitti, gram zorlanmadım.
Arkadaşlar şarjım bitiyor. Anlık şarjı doksan dokuz olan biz. Anlık şarjımız doksan dokuz olan biz. Harbiden benim şarjım doksan altı.
Ne yapayım?
Ama full gösteriyor.
Helal. Çak. Bu yüzden seni tebrik ediyorum.
Bak.
Uy uy uy, bu minik eller ne bu minik eller?
Ay abi onu yapma. Minnak koki koki koki.
Aga dört ders beden olunca şaftımız kayıyor biliyor musun?
<laughs> Bizlere
Bir de eve yürüyerek geliyorsun, bir de dersler var öf. Allah'tan bugün ödev yok.
bana bana bir beden bana bir beden bana
Sen günlük bir beden yapıyorsun ama. Biz haftada bir günde dört beden yap.
ve serbest beden serbest etkinlik var diyorum.
Biz bilmem ne yapıyoruz, sağa dönüyoruz, sola dönüyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan filan. İşte öyle kaybettim ben bu arada. Evet. Zorladık.
Hmm.
Fail. Güzel fail.
Fail. Fail. Güzel fail. Fail.
Güzel failledik. Neyse arkadaşlar, diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Evet. Neydi lan? Bak unutuyorum ha.
Ee,
Balık hafızalı. Ha maçımız ağrıyor. Bırak lan ayağını. Şerefsiz. Lan bırak. Aa.
ayıp ama. İzle bakın şimdi nasıl birinci oldunuz.
Aynen izliyoruz.
İzliyoruz.
Şimdi nasıl birinci olunur?
Daha doğrusu nasıl ikinci oldunuz. Bunu öğreniyorsunuz.
Aynen. Birinci ben olacağım koç.
Nasıl otuz, otuzuncu olunur öğrenilir bunu göstereceğim. Hep toplara çarparak.
Aynen. Çok yaşa.
Afiyet <laughs> olsun bana.
Ne diyorsun lan?
Tövbe tövbe.
Çok yaşa dedik, afiyet olsun dedi. Ayıp.
<laughs>
Of, ilk geçer misin be? Oy.
İlk tutar mısın be?
Lan oğlum. Hop.
İlk geçemeyen misin be?
Zort. Ananı eğlendim lan. Aga bir hareket yapacağız diye eğlendik ha. Bir hareket yapacağız diye eğlendik hemen.
Oy!
Çak. Hop. Hop. Oy, e, ne yapıyorsun aga?
Oy!
Saygısız herif.
Kafam.
Oo, elim çıtladı. Oh. Elim. Efe'nin elini çıtlattım, artık oynayamayacak. Ne gülüyorsun oğlum, komik bir şey mi var?
Elim elim bir yol.
Aga iyi büyülendi.
<laughs> Elim bir yol.
El, elini büyüledim. Sıkıntı yapma. Daha iyi oynayacaksın şimdi.
<laughs> Lan.
Lan ne? <laughs> Failledik.
Fail.
Allah'ını seven düzelsin şunu, bu ne? Koş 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 koş.
Bu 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 bu.
Hii, of son anda. Koş koş koş. Koşma. Dur dur dur. Ha uç uç uç. Aga bak gördünüz.
Oy, ilk bitiren misin? Misin be? İlk bitiren misin be?
Ne diyorsun lan? Aa ilk bitireniz lan. O kadar eğlendik. Çıt. <laughs> Lan kayma işe yaramadı aga be.
İlk benim büyük
Ben orada sana kaysaydım var ya ilk birden.
win.
S. Neyse arkadaşlar, diğer turda görüşürüz.
Bir de orada bir çocuk.
Evet arkadaşlar, final maçındayız. Ahem. Ahem. Yo yo.
Vs vs vs.
Tam V S lan, gel hadi.
Gel.
Gel gel. Pro modu açtım.
Ben dur kod yazıyorum.
Yumruk atmak yok söyleyeyim.
Yumurtadan abi eziktir.
Neredesin?
Hey!
Ağır eziyim.
Abi eziksin bu arada.
Aynen ağır eziyim.
Hadi at. Burada da at da.
Ay tutturamadık ha. Kanka şu botlar olmasa var ya. Üf, tam bir V S.
Harbiden. Tö. Lan ne oluyor? Saymam ki.
Git, elendin mi?
Evet.
S S S S S S.
Öyle bir bug oldu ki geriye doğru gidiyorum.
Gram zorlanmadım Efe.
Abi arkadaşlar bak.
Aldığım en kolay winde.
Keşke kayıt alsam.
Aldığım en kolay winde.
Bak kayıt.
Tamam sus da videoyu bitireyim canımın içi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.